Parayı büyütmenin üç basit adımı vardır. Para geliyor ama ayın ortasını görmeden gitmiş oluyor. Kart ödeniyor, ev kirası çıkıyor, markette elin titriyor. Sonra kendine diyorsun, zaten bu parayla ne yapılır ki? Ama sorun parada değil, onu nasıl kullandığında. Parayı büyütmenin üç adımı var ve bunları yapmıyorsan ömür boyu başkalarının cebini doldurursun. Bir, sızıntıyı kes. Para yattığı gün harcanmaz. O gün gezme, o gün sipariş verme. Çünkü en çok parası olan gün en çok hata yapılan gündür. İki, tut ve küçükten başla. on lira da biriktirsen fark etmez. Ama o on lirayı cebinde on gün tutabiliyor musun? Tutamıyorsan kazanmak da işe yaramaz. Tutamayan büyütemez. üç. Döndür ve sisteme çark ol. Paran boş boş durmasın. Bir fikir, bir satış, bir ek gelir. Sadece dursun diye değil, sana geri dönsün diye yaşasın. Parayı kazanmak seni zengin yapmaz. Ama harcarken düşünmek seni özgür yapar. Çünkü sen harcadığını fark etmedikçe para seni yönetir.